Mecellenin formülasyonuyla ezmanın tagayyuruyla ahkamın tagayyuru labuttur. Yani zaman değişince hükümlerde de değişiklik beklenir, gereklidir. Önce şuna dikkat çekmek isterim. Bu kural, bu kaide toplumumuzda çok yaygın bir biçimde sanki dini hükümlerin tamamı zaman içerisinde değişir ve değişmelidir biçiminde algılanabiliyor, böyle topluma takdim edilebiliyor. Halbuki durum bu şekilde değildir. Bir kere Kur'an ve sünnetin beyanlarıyla sabit olan hükümlerde, inanç esaslarında, ahlaki hükümlerde, temel ibadetlerle alakalı ahkamda, helaller ve haramlarla ilgili başlıca belirlemelerde zamana bağlı olarak hiçbir şekilde bir değişiklik meydana gelmez. Faiz her zaman haramdır, namaz her zaman bir yükümlülüktür, doğruluk ve dürüstlük, adalet her zaman bir erdemdir, mümin her zaman her şartta ahiret inancına sahiptir, cennet ve cehennem inancına sahiptir. Bunlar çoğaltılabilir. Dolayısıyla bu kaide mutlak değil. Bütün hükümleri kapsamıyor. Peki neyi ifade ediyor ve bu prensipten biz neyi anlamamız lazım? Değişken sebeplere bina edilen hükümler zaman içerisinde değişebilir. Bu başlıca kendisini örf ve maslahat şeklinde gösterir. Örfe dayandırılmış olan hükümler zaman içerisinde değişebilir, farklılık gösterebilir. Nitekim biz babalarımızın, dedelerimizin dönemindeki yerleşik hayat şartlarını bugün yaşamıyoruz. Örfte çok ciddi değişiklikler meydana geldi. Babamızın, dedemizin yaşadığı şartlar itibariyle eve teslim ve kurulum şartıyla ürün almak diye bir uygulama yoktu. Aslında burada müşteri olarak bizim bir menfaatimiz var. Fakat bu günümüzde yerleşik bir örf haline almıştır. Dolayısıyla siz bir ürün sipariş ettiğinizde ya da bir ürün satın aldığınızda sipariş ettiğiniz veya satın aldığınız kişi o ürünü sizin gösterdiğiniz yere getirip teslim etmek, kurulumunu yapmak, hatta belli bir süre garanti vermek durumunda. Bu artık günümüzün yerleşik bir örfü haline almıştır. Dün böyle değildi. Buna bağlı olarak dün hukuki işlemin geçerliliğini etkileyen bir şart halinde bu karşımıza çıkarken bugün öyle olmuyor. Bunun ikinci bir yansıma biçimi ihtiyaç ve maslahata bağlı olarak hükümlerde zaman içerisinde değişiklikler meydana gelebilir. Mesela düne kadar düşünüldüğünde bugünkü elektronik eşyaların çok büyük bir kısmı, beyaz eşyanın çok büyük bir kısmı, ısıtmada doğalgaz giderleri gibi hususlar temel ihtiyaçlar arasında yoktu. Fakat günümüzün hayat şartları itibariyle bunlar artık bir insanın adeta vazgeçilmezleri haline geldi. İnsanca bir hayat sürmenin asgari gereklilikleri haline geldi. Elbette ki bu o insanın zekat yükümlülüğünü de etkileyecek bir durumdur. Çünkü temel ihtiyaçlar zekata tabi değildir. Bunların dışındaki mal varlığından zekat vermesi gerekecektir. Bir diğer Boyuta daha işaret edelim. O da o meseleyle alakalı bilgi değişikliği, ilmi gelişime bağlı olarak ortaya çıkan bilgi değişikliği de hükümlerde farklılaşmaya sebep olabilir. Mesela bizim fıkıh kitaplarımızda hamileliğin en fazla ne kadar sürebileceği ile ilgili değişik içtihatlar vardır. İki yıldan söz eden, hatta dört yıldan söz eden içtihatlar vardır. Bu o günün teknik bilgi düzeyiyle alakalı bir durumdur. Halbuki biz bugün itibariyle hamileliğin en fazla kırk olmadı kırk bir hafta kadar sürebileceğini biliyoruz. Dolayısıyla bilgi değişikliği hüküm değişikliğini de burada beraberinde getiriyor. Açık örneklerinden bir tanesi sigaranın zararları konusunda geçmiş dönem uleması yaşadıkları devir bakımından bunun insan sağlığına olan telafisi mümkün olmayan düzeydeki ağır hasarlarını ve zararlarını bilmiyorlardı. Hükümleri de ona göre sevk etmişlerdi. Fakat bugün artık bu konularda biz çok kesin bilgiye sahibiz. Hal böyle olunca zamanın değişmesiyle hükümlerde değişiklik meydana gelebilir ama bu mutlak değildir. Bu değişken sebebe bağlı olan hususlarda sadece söz konusu olur. Bu da başlıca örfe bağlı olan hükümler, teknik malumata, bilgiye bağlı olan hususlar ve bir de maslahat ve ihtiyaca bağlı olarak şekillenen hususlarda karşımıza çıkar.